Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Göbekli Hoca'dan, Göbüşlü Hoca'dan kaçma oynuyoruz. Şimdi ben kolay moda gireceğim. Eğer zor moduna gelmesini istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin. Bu arada okulu kimler seviyor, kimler sevmiyor. Okulu sevenler like atsın, sevmeyenler abone olsun. Sayımızı bilelim. Şimdi hemen. Arkadaşlar size komik bir şey. Aa. Wow. Tepemde bir insan var. What? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ha, şuradan normalde yapabiliyormuşuz. Ha. Ne? Ha, şu anda böyle. Bakın arkadaşlar. Doink, doink. Zort, zort. Ah, zil çaldı. Hocam o. <laughs> Hocam düştüm ben. <laughs> Ağlama yalancıktan çocuğum. Ağlama. Hocamın yaptığı max şarkı. Ağlama küçük çocuğum. Hop. Checkpoint'imiz de yokmuş. Hop. Kolay mod ya. Arkadaşlar yani bu kola. Kola. Coca-Cola. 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 Vay. Wee, wee, wee. Hop.
Fıtı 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 fıtı.
Ama bu da yani çok kolay değil miymiş? Ay. <gasps> Hocam, hocam ayağımın üstüne düştüm. <laughs> Şimdi buna gideceğim. Buna bastım an koş. Hocam eziliyor muyuz? Aa. <laughs> Arkadaşlar altında kafam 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 oldu. Hemen gidelim hızlı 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 hızlı. Bakın bir buradan bir buradan giderim, bir buradan giderim, bir buradan giderim. Arkadaşlar hemen açıyor. Ah! Hiçbir şey yapmadım ki hocam. He, he, he. Basacağım ya. Neyse hemen. Merdiveni ne yapacağız? Şuraya koyacağız. Hiç bilmiyorduk. Evet, bir gerçekten de bilmiyorduk. Şimdi şuradan bir yerde anahtar. Hocam bir gider misiniz?
Hocam bir gidin ya. Ay hocam. Zaten tombiş tombişsiniz. Tamam. Al orada kal. <laughs> Şimdi başka öğrencilere gidiyor. <laughs> Hop zıplaya zıplaya çekirge. Zıplayıver çekirge. İyi kurtulduk he. Ne yapacağız abi burada? Ha şuraya. Boing. Hocam ben tahta üzerinde yürüyemem. Ha, hiç yürüyemedim hocam. Hop. Zıpladım hocam. Hop. Ay düşman bitmiş ki. Düşman bitmiş ki. Az önce orada düşmüştüm nedense. Oyun hatalı hocam yani. Ben düşmem yoksa beden hocasını söylüyorum. Hop hemen. <gasps> En sevdiğim şey. La. Aa, zort. Kapıyı açmak için bir abi. Burada pota var. Burada gol at diyor ya.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Yes. Bekle hemen şeye geçeyim mi? Kafeteryaya mı gideceğim? Hocam ben burada hiçbir şey yapmıyorum ki hocam. Gittiniz mi? Gitti. Bir şey diyeceğim. Hoca o kadar tembel ki şey koşmak yerine şeyle geliyor. Kafeterya kapalı. Şuradan mı gideceğiz? Ne yapıyorum ben şu an? Aa hocam. <laughs> Kafeterya. Kafeteryanın çok yakınında bir tuvalet. Tuvalet. En ortadaki. <laughs> En ortadakine gir. Fışık fışık kaçtım. Kaçtım. Ay, ay. Ben çok narinimdir. Burası mı yemekhane? Yok burası başka bir yer. Ay, heh. Yine mi top atacağız abi ya? Hiç top atma işleri sevmiyorum. Aa, arkadaşlar şey iyiymiş.
Ortada yuvarlaklı bir şey var ya şu benim karakterin yanında. İşte o işe yarıyormuş. Onunla vurdum. Oldu yani. Şuradan gideceğiz sonra. Bunu geçince de. Geçince de. Bunu geçince. Bunu geçince oluyor. Hoppa. Ay o. Haya. Şöyle geliyoruz. Ay, ben niye hep yanlış yere dönüyorum? Ay, buradan öleceğim mi? Yok. Doğru yer mi? Yanlış yer mi? Wow. Ben böyle sonsuza kadar gideceğim galiba. Hadi be, bir yola çıksın artık. Oo! Biz şu an nereye iniyoruz? Aa, selam hocam. Selam hocam. Ha, tembelliğe gitmiş. Grubu değilmiş. Arkadaşlar bakın. Ne? Kola mı bu? Wow, benim böyle kaçış oyunlarında en sevdiğim şey. Böyle hızlı gitme. Hop. Bu arada okullarınız, dersleriniz nasıl? Yani umarım iyidir. Benim normal, iyi gibi. Normalle iyi arası işte. <laughs> Umarım inşallah sizinkiler de iyidir. Vala vala ve böyle zıplaya zıplaya çekirge, zıplayıver çekirge olduk. Hocam, hocam vallahi derse geç kalmak istememiştim hocam ama yani okuldan kaçıyoruz. Okuldan kaçmanın da bir adabı vardır. Oh hocam, siz beni yarışa davet edersiniz ha? W değilim şu an. W. Ama yanlış oldu benimki. İleride dönüş var, o zaman şuradan gidelim. Pişu. Hoca sizi geçeceğim. Hocam. Sizi geçeceğim. Geçtim. Ya git. Ya bana vuruyor. Hocam hile var. Hile var, bana ne? Ben de ona yapamıyor muyum ya? Hile var. Ama hile yaptı. Kesin o kazanacak ya. Hile yaptı çünkü. Hayır, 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 kazanacağım. Yok, kazanamayacağım.
O kazanacak. Hayır. Ama dur, en baştan başlamıyorum değil mi? Ha şey yarışın en başındanmış. Şöyle hemen şeyi düzeltelim. Ama bana hile yaptırttı ya. Şey, elim W'ye basılı. Bak hem en başta önden başlıyor. Hem yanına gelince hile yapıyor. Ah ne ala memleket. Git ya. Ay ay. Sana değiyordum az kalsın gıcık hoca. Gıcık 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 gıcık. Bak tam burada hile yapmıştım bana. Burada bir yerde işte. Ha burada. Buranın biraz öncesi. Hadi geçebilirim seni. Ya bak. Abi. Ya ama hocam ya. Son kez daha deneyeceğim. Eğer kaybedersem videoyu bitiriyorum. Şöyle şunu da düzelteyim. Büyük ihtimal bunu da kaybedeceğim ama yani en azından bir son kez denemiş olurum. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bak bu sefer yine iyi. Heh, iyi başladım. Arkadaşlar herhalde oyun videoyu bitireceğim demem bekliyormuş he. Hakikat. Videoyu bitireceğim dememi bekliyormuş. Ya git. Git başımdan. O da aldı o hızlanmayı. Şunu da alalım. Pişiu pişiu. Yayt. Şuna geç, şuna geç. Ya. Kazanacağım. %100 kazanacağım. Heh, ağlarsın anca. Heh. Sanki öncelerinde de kaybetmemiş gibi. <laughs> Videoyu bitirsek mi acaba? Düşünüyorum. Düşündüm ve hayır cevabına ulaştım. <laughs> Hoppa. Şöylecime böylecime. Sanki şöyle bir yaratıkmışım gibi gözüküyor görüyorum. <gasps> Yendim. Kendimi yendim. Aa bir abos. Ya korktum ya. Gel gel gel, vur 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 vur. Kaç kaç kaç.
Benim canım önemli değil. Bunun canı bitsin de yeter. Ölecek miyim? Galiba. Oh, öldü. Yes, canım fullenir umarım çıkınca. Aa. Yo. Otobüse gidiyorum. Bitirdim galiba oyunu. Şunu daha. Otobüse ateş edeceğim. Hemen. Aa, okuldan kaçmayı başardım. Artık eve gidiyorum. Şuraya bineceğim. Bindim. Tamam, illa otur diyorsun yani. Geri kalkarım ki. Yeah. Gidiyoruz. Şöyle. Hadi be otobüs. Beni niye geri itiyor bu? Neyse. Kurtuluş. Hadi aç. Açın kapıyı. Geldim. Bir de şöyle bir göklerde bitirmek istiyorum. Şöyle sarıyı alalım. En sevdiğimiz renk. Heh. Şöyle. Şöyle zıplayarak daha hızlı gidiyorum. Şöyle videomuzu da göklerde bitirelim. Ya gitti. Neyse, böyle bitirelim. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada başka Roblox dışında bir oyun oynamamı istiyorsanız yazmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.